Nasrettin Hoca'nın doğduğu yer Sivrihisar.
Çok sağlam değil, çekil. Kenarına geç, kenarına. Hadi bakalım. Elif bak. Tamam gel bebeğim. Hadi gelin çocuklar.
Dizide.
Nereye başkanım evi?
Yıllardır izleyemedim hala. Münir Başkan'ın eviymiş. Ben hiç izlemesem de izleyenler için.
Evet, evet. Ben de izleyemedim. Bir, bir
Münir Başkan.
Fotoğraf kaç koyalım? Kaçak kaç.
Evet, Sivrihisar'dayız. Nasrettin Hoca'nın memleketi. Gönül Dağı'na doğru gidiyoruz. Meşhur Nasrettin Hocamız aslında çok bilge birisi. Biz onu yeterince tanımıyoruz. Hava çok güzel, ne sıcak ne soğuk. Evet, burada bir sürü heykel var.
Buraya toplanabilir miyiz? Gençler oturabilir
Evet. Ve Yaşar Kemal. O iyi insanlar o güzel atlara binip çekip gittiler.